Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trileçe yapacağız. Trileçe zor bir tatlı. Bakalım üstesinden gelecek miyiz? Malzemeler neler? Annem söyleyecek, ben yapacağım. Nerede yapacağım? Buraya mı döküyorum?
Hı hı.
Muhtemelen buraları hızlandıracağım zaten.
Oha, sanki aşçı.
Sanki o bir haş, aşçı. Tamam. Ne yapıyoruz bunları?
Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker.
Bu. Zaten her şey hazır.
Hı hı.
<laughs>
Bir paket kabartma tozu.
Döktük. Tamam. Başka?
Bir paket kabartma tozu.
Nasıl, bunu mu?
Hı hı.
Bunu koyuyorum. Komple.
Dur, onun içine onu şey etme, koyma ama yumurtayla şeker ayrı çır çırpılacak.
Tamam. Bunları çırpıyorum. Tamam mı?
Hı.
Çırpıyorum.
Evet.
Şimdi arkadaşlar nasıl çırpılır görün. Bizde blender yok. Bizim kollarımız var Allah aşkına.
Hazar kabartma tozu.
Evde boş boş oturacağınıza gerçekten internetten açıp böyle şeyler yapabilirsiniz. Aşırı lezzetli değecek. Şöyle yakın çekim lütfen. <laughs> Şuraya bakar mısınız ya? Neler oldu? Yapıştır. Tamam.
Hı.
Yapıştırıyorum abi.
Evet. Bir bardak un. Bir kaşık da ekstradan yine un.
Karıştırıyorum.
Karıştır.
Karıştırıyor.
Wow.
Bu işlerde profesyonel olmak <laughs> lazım. Yoksa benim gibi döktürürsünüz. İşte.
Helal.
Yaz mı oldu?
Kıvamı geldi.
Vallahi efsane.
Gerçek diyorum, şu kıvam. Şöyle. Of.
Hı.
Oh my god.
Böyle bir şey yok yani.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Affedersiniz, oramız buramız ayrı oynuyor. <laughs> Şuna çırptığımız zaman. Vücut ayrı, kol ayrı. Kafa ayrı.
Başka ne yapacağız?
Nasıl bilmiyorum.
Buraları keselim.
Keseriz oraları da.
Ne oldu?
Malzemeleri say bir sen, millet anlasın. Ne yaptın şimdi? Ne yaptın?
Arkadaşlar şu an ne yaptık?
Ha.
Ee, bu boyutlarda yaklaşık dört yüz beş yüz mili boyutunda ufak bir bidon leğen.
Küçük o kadar.
Onun içine dört adet yumurta kırdık. Yumurtadan sonra bir bardak normal klasik evde su bardaklarımızda e, dolu bir şekilde şeker döktük.
Şeker.
Onların ikisini iyice karıştırdıktan sonra üstüne vanilya, kabartma tozları ekledik. İkisini de döktükten sonra bir bardak un. Ondan sonra bir bardak un döktükten sonra ekstra bir kaşık da un daha ilave ettik. Ondan sonra iyice yedirdik. Kıvamı yani şu şekilde olacak. Gayet iyi, iyi bir kıvam.
Kulak memesi derler.
Aynen öyle. Gayet güzel. Bunu tepsimiz var. Tepsimize dökeceğiz. Tepsi yağlanmış bir şekilde hazır geliyor bana.
Şimdi bunu tepsimize yayıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Döndürerek yapmamız.
Hı, vur vur.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu profesyonellik, başka bir şey değil yahu. Karaktersiz olma, şef ol. Şöyle.
Hı, tamam. Şimdi
Olay budur arkadaşlar.
Şimdi pişecek.
Sıradaki işlemimiz fırın işlemi. Fırına gidiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, neler oldu bu aşamada? beş dakika sonrasına falan gittik. Telefonun hafızası yetmediği için bir yer açmaya falan çalıştık. Başka videoları falan sildik. E, ondan önce ne yaptığımızı kısaca anlatayım. Kekimizi hazırladıktan sonra kekimizi fırına götürdük. E, bizim fırın nasıl bir fırın? Bizim fırınımız eski bir fırın. Sabit derecesi var. E, istiyorsanız bizim fırını da göstereyim. Sizin e, fırınlar eğer derece, dereceli ise yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış olan bir fırına kekin, hazırladığınız keki bırakacaksınız. Ee, sonra başka ne yapacaktık? Söyle bakayım. Hoppa.
Süt şerbeti. Malzemeler: bir paket krema.
Bir paket krema. Şurada var kremamız.
Aynen.
Bir paket kremayı döküyoruz. Aynı şekilde bir önceki yaptığımız bidona.
Tamam.
Ne?
Leğen bidon işte.
üç çorba kaşığı toz şeker.
üç çorba kaşığı toz şeker. Toz şeker.
Kaşığımızı buradan aldık.
Aynen.
Şekerimiz burada.
Şöyle. bir, iki. Yani spor yapıyorsanız falan ölüm yani.
dört su bardağı süt.
dört su bardağı süt.
Bu kadar pis iş yapan başka birisi var mıdır diye düşünüyorum. Yoktur muhtemelen.
Erkeklerin geneli öyle. O ayrı şimdi, tamam. Şimdi onu karıştır güzelce.
Şey ver, çırpayım.
Şimdi bunu aynı şekilde diğerlerinde de olduğu gibi ilk önce yavaş bir şekilde çırpıyoruz.
Krema da krema.
Bu ne olacaktı? Krema. Şu an hazırladığımız
Bu süt şerbeti.
süt şerbeti.
Aynen. Böyle kekimizin daha hani ıslak olmasını sağlıyor.
Aynen öyle.
Muhtemelen şu an bunu çıktığından orada bizim sesimiz hiç duyulmuyor, biliyor musun?
Aynen.
O yüzden şey olması lazım. Tabii ki.
Yakın mikrofonu.
Onlar yavaş yavaş. Konuşmak istediğin zaman işaret yap. Dur, durayım.
Hı hı.
Bunun bir kıvamı var mı yoksa krema kıvamında olacak? Ya zaten
Mesela bunu niye yapıyoruz? Onu da söyle. Bu kekimizin daha ıslak olması.
bunu neden
Üstüne dökmesi için.
üstüne döküyoruz?
Üstüne süslemek için.
Şerbet gibi bir şey değil mi ya?
Hı?
Bir şerbet gibi, aynen, aynı mantık.
Şerbet gibi ama aynen bu sütlü olanı şey.
Şerbetin sütlüsü işte bu.
Aynen öyle yani.
Hı.
Kekin ıslak olmasını sağlıyor kısacası.
Aynen. Aynen.
İyice karıştırıyoruz.
Muhtemelen burada sesleri kısacağım çünkü rahatsız olacaklar.
Oldu galiba o.
Yok, hala çok sıvı. Hala çok sıvı.
Ama zaten Hazar yani dört su bardağı süt kattık ya, normal öyle olması.
İyi çırpıyor mu?
Süper.
Arkadaşlar bu çırpmaya lütfen beğenin. Emek var, emek.
Krem şanti.
Kas yaptı çocuk.
<laughs> Trisepsler çıktı.
Krem şanti sütle çırpma.
Arkadaşlar işlem tamam.
Şimdi o duracak.
Bitti.
Daha bitmedi.
W W nokta. Başka ne yapıyoruz?
O kekin üzerine. O ayrı da sosu da var.
Ee, bunu ne zaman dökeceğiz?
Kekimiz pişecek.
Kekimiz fırından çıktığı zaman
Soğumasını bekleyeceğiz. Değil mi?
Soğuyacak mı kek?
Kek.
Soğuyacak mı? Soğumasına gerek yok çünkü o soğuk. Evet. Direkt dökebilirsin.
Orada şey diyordu ama kekin soğumasını bekle.
Öyle mi diyor?
Baş, pişen keki soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra üzerine kürdanla delikler açın.
Aynen.
Tamam, içine girmesi için onu da söyle.
Tamam. Şekeri iyice karıştırıp trileçe kekin üzerine kepçe yardımıyla dökün. O kepçe yardımıyla dökülecek.
Tamam. Şimdi açıkla.
Soğutulmuş kekin üzerine.
Sen söyle.
Arkadaşlar e, yapacağımız şey, kekimiz fırından piştikten sonra çıkartıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra elimize kürdan yardımıyla veya kürdanınız yoksa ne bileyim başka bir ince uzun bir şeyle delikler açıyoruz. Keke delik açtıktan sonra bu hazırlamış olduğumuz şeyi kepçe yardımıyla yavaşça kekimizin üstüne uyguluyoruz yahu. Yavaş yavaş. Tamam, bu kadar. Sıra geldi karamele arkadaşlar.
Tabii.
Karamel zor.
Çok beğendiğimiz güzel yer.
En önemli yerde.
Tabii ki de keke tadını veren şey bence.
En önemli yer.
Çünkü daha önceden de yapmıştı annem. Mükemmel.
Üstündeki şey o.
Tabii ki de.
Bir su bardağı toz şeker.
Başka bir başka bir leğen.
Şimdi başka bir kap lazım.
<laughs> Bidon tarzı bir şey yok mu ya?
Bidon.
Şundan bir şey yapalım. Şundan yapalım azal yanmasın. Aynen. Şöyle bir şey olabilir.
Güzel.
Ne derler onun ismine?
Annemin çeyizinden kalma şeyi, tenceresi de.
Arkadaşlar bizim yani her şey Allah'a şükür yıllık.
Buraya da yazarsın, dezenfekte önemli. Özellikle oraya.
Bunu neden yapıyoruz?
Burada arkadaşlar karamelimiz pişecek. Önemli bir arkadaşımız bu.
Ha, dur şimdi.
Bunun iyi olması karamelin iyi olacağı anlamına gelir.
Hı hı. Aynen.
Hmm.
En önemli yer burası. Çok önemli.
Bir su bardağı toz şeker.
En önemli yer gerçekten o.
Koy.
Ne?
Bir su bardağı toz şeker. Bir tatlı kaşığı tereyağı. Ortalığın halini sonra göstereceğim.
Ya zaten önemli değil.
Sürekli böyle bastıra ben keke bakayım.
Şey, önemli değil. Neden diye soracak olursanız tezgah on dakika sonra mis gibi hal alacak.
Tamam. Çok güzel olacak.
Güzel, tamam.
Biraz daha koy. Aynen. Tamam. Onu döküyoruz şeye.
Bunu direkt arkadaşlar döküyoruz. Ya Allah, bismillah. Tamam.
Tamam.
Ee, şimdi bir tatlı kaşığı tereyağı.
Saat kaç? Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tereyağı.
Tereyağı anne.
Ha?
Burada.
Tereyağı.
Ter, tereyağı.
Koydum ya oraya kasesine.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı tereyağı diyor.
Normalde tereyağı ama biz tereyağı koyacağız. Ya bir şey fark etmiyor.
Aynen, çünkü
Bundan siz de koyabilirsiniz.
fark edip fark etmediğini videonun sonunda tadım testinde zaten sizlere aktaracağımızdan emin olabilirsiniz.
Aynen.
Çirkin olduğu zaman o çok güzel oldu demeyiz.
Dokun.
Dur Hazar, onu onun içine dökmeyeceksin. İlk önce şekeri şey edeceksin. Şekeri kış et.
Kaynatacağım.
He.
Önemli.
Arkadaşlar burası çok önemli. Biz bile yani iki üç defa okuduk anlayabilmek için.
Aynen anlayamadık.
Ne yapıyoruz? Karameli bildiğiniz bir tencerenin içine şekeri koyuyorsunuz. Sürekli karıştırıyoruz. İçindeki bu topaklanmalar e, eriyene kadar, bu toz taneleri, şeker taneleri eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Hı.
Şeker kaynadıktan sonra tencerede iyice karıştırın. Dikkat edin, yanmayın sakın. Ha, espri yaptım. <laughs> E, ondan sonra kaynadıktan sonra üstüne e, tereyağı ilave edip karıştırmaya devam edeceğiz.
<laughs>
Tereyağı ilave ettikten sonra üzerine e, buraları hızlı geçeceğim.
Bakın hatta
Bu hazır olduktan sonra tereyağı ekleme kısmında tekrardan videoyu başlatırız. Arkadaşlar üstüne tereyağı koyduk. Yani siz Allahu Ekber. Oo Allah! Ulan yandım.
Oo neydi ya?
Ağzı
Kısık ateşi alsana.
Lan ne bileyim yani ya, sen yardım etsen.
Onu senin yapman lazım anne.
Allah'ım yarabbim. Oo yandı lan ya.
İyice karıştır.
İşi bilenlerle yapın. Bilmezseniz vallahi yanarsınız. Ben size söyleyeyim ha. Uğraştığımız şeylere bak ya.
Bu iş karamel gibi olmadı bu arada. Çok değişik bir şey oldu değil mi?
Yo oldu oldu onun.
İnşallah kendine gelecek.
Şöyle bir kıvam aldı. Göster onu da. Elini çek.
Göster. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar sırada tereyağı da koyduktan ve karıştırdıktan sonra krem kremaya geliyor. Bir bardak, bir su bardağı kremayı Allah ne verdiyse boşaltıyoruz. Ya hak diyoruz. Bismillah, Allahu Ekber.
Vallahi helal olsun, yakmadın yani. Çünkü arkadaşlar gerçekten ilk defa yapan biri hani bunu yakar. Öyle söyleyeyim.
Bir de şöyle bir şey vardı.
Biz bile bir kere yakmıştık hatta. Anne sen miydin?
Çok aksilik geldi başımıza ya. Yani göstermedik size ama şu an şey e, kekimiz yandı.
Keki göstereyim mi?
Göster ya, ne olacak? Herkes görsün ne olduğunu.
Arkadaşlar kek bilmiyorum malzemeye göre yaptık ama bence kadın güzel anlatmadı ya. Kadının anlatmasında bir tuhaflık var çünkü keki az oldu galiba.
Borcam tabağına göre yaptı ya, o yüzden. Şimdi hazır.
Ee, biz neden böyle yanıldık? Kadının anlatıp yaptığı, e, boyutlandırdığı tabak bizim tepsimize göre ufak.
Fırın farklı ya da.
Kadın kendi boyutlarına göre yapmış. Kendi tabağının boyutlarına göre yapmış. E, bizim tepsimiz ondan büyük olduğu için malzeme az oldu. Az olunca kekimiz yandı.
Şimdi keki al. Kekimizi yaktılar dediğinde.
Şunu da belirtelim, gerçekten kürdana da gerek yok. Çatal. Hem dört başlı, yapıştır gitsin arkadaş.
Anne kürdan bence değil de bu. Bir de bir tarafa toplandı yani. Çok saçma oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Normalde bizim fırınımız.
Ben yaptım ya o yüzden.
Hamuru çok azaldı. Onu şimdi şunu döktüğünü göster Hazar. Kepçeyle, kepçeyle. Tamam Filiz çok dökme. Birkaç yerinde olacak tamam. Araları anne girmesi lazım.
Bunu ne yapayım? Dursun mu bu?
He. Onu kapatabiliriz değil mi? Tamam o hazır.
Karamel.
Arkadaşlar karamelimiz hazır. Sıradaki aşama kekin üstüne deliklerimizi açtık. Çok fazla açmayın. Önceden hazırladı, hazırladığımız süt karışımımızı üstüne kepçemize döküyoruz. Baştan sona merak etmeyin, anlatacağız.
Keki, keki çok bir, bir yumurta iki yumurta fazla yapacaktık. Ama kadının o zaman tarifi çok saçma. Bu buna göre değil yani, bence bu fazla.
Bizim. Aynen.
Hayır kadın çok saçma yaptı bence ya.
Kadının hazırladığı tabak da bizim yaptığımız bir değildi. Bizimki daha büyüktü.
Demek ki daha küçük. Şunu yapacaktık aslında şu.
Baksana fazla geldi. Süt bile.
Evet. Onu yapacaktık.
Süt, süt bile fazla geldi. Ne yapıyorsun?
Oo, aa, çok kötü oldu. Bak şöyle.
İçine çekecek mi?
Çeker çeker.
Abi inşallah güzel olur ya. Şimdi YouTube videosu çekiyoruz.
Ya.
Çok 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 iyi bir şey ortaya çıkması lazım ki insanlar şey yapsın.
Vallahi ben bundan bir şey beklemiyorum, yalan söyleyeyim. Bence güzel olacak. O şimdi yetişsin de bak harika olur. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi? Bu ne kadar bekleyecek? Yani belki hoştu.
Abi önceden keşke hazırlasaydık ya.
Ee, arkadaşlar e, kekimize hazırladığımız e, sütü ıslak olmasını sağlayan malzemeyi üstüne döktük. Hani önceden şunu da belirteyim, gerçekten bir şeye başlamadan önce planını programını yapın. Biz plansız programsız yaptık. Affedersin, boka sardı yani.
O tarif şuna göre işte.
Ya şu o kadar güzel oldu ki ona yazık oldu yani.
Ee, bundan sonraki aşamalar şöyle olacak arkadaşlar. Ee, kekimiz üstüne döktüğümüz süt içine çekmesi lazım. Çektikten sonra kar karamelimizin soğuması lazım. Soğuduktan sonra yavaşça üstüne kar karamelimizi gezdireceğiz. Bakalım inşallah güzel olur. Ben bu sütü çekebileceğini hala zannetmiyorum. Düşünmüyorum kekin. Çek keki çek. Gel böyle. Çünkü çok fazla süt oldu. Çek.
Yani kadının dediği tarif bence yok, ben sevmedim ya. Hala çünkü.
Yani sizlere e, şöyle de söylemek lazım.
Oradaki tarif güzel bir şey. Bu çok kötü.
Ne olduysa onu söylemek lazım, anlatmak lazım, yalan konuşmamak lazım. Kekimiz yandı. He. İnşallah. <laughs> İnşallah.
Tepsimiz büyüktü.
Tepsimiz büyüktü. Boyutlar uymadı zaten. En başından olay yani şey değil.
Şöyle iki tepsiyi de göstereyim yan yana.
Ee, olay kadının verdiği yanlış tarif veya bir başkası değil. Kadın keşke videosunda belirtseymiş.
Söyleseymiş.
Boyutları bakın e, böyle olacak. E, biz ne bilelim böyle yaptık. Onun da günahını almaya gerek yok. Suç birazcık da bizde de var. Keşke önceden videoyu izleseydik.
Ya bizde de var, onda da var. Onun uyarması lazımdı.
İki, iki, iki kişide de video var. E, şey. Hmm.
Onun şey yapması, söylemesi lazımdı. Bizim de daha küçük bir kap kullanmamız lazımdı. Bizde de var yani.
Arkadaşlar deminden beri kadına suç atmayalım atmayalım diyorum ama e şimdi kadının burada söylediği şey krem şantiyi sütle çarpın, çırpın, bir kaşık kadar üzerine süslemek için ayırın, buzdolabına kaldırın falan diyor ama krem şantiyi biz hani ne kadar sütle çırpacağız o da var. Ha, söylememiş mesela, anladın mı? Bu durum beni iyice kızdırmaya başladı gerçekten. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? E, kekin sütü çekmesini bekliyoruz ıslaklığı için. Çektikten sonra e, karameli so soğuduktan sonra karameli üstüne gezdireceğiz. Ondan sonra burada krem şanti ve süt var. Bunu da iyice karıştırıp krem kıvamına getirip en son süsleyip buzdolabında üç dört saat bekletip afiyetle yiyeceğiz.
Öyle gösteriyor.
Arkadaşlar e, videoyu da izledik. Videoyu izlediğimizde kadın sütü çekmeden üstüne
Bir, bir tabak şey ayıracaksın ondan. Şey bir bardak.
bir bardak. Arkadaşlar şunu söylemek zorundayım. Telefonun alanı olmadığı için her zaman kesilip duruyor videonun ortasında. Hemen anlatalım o zaman. E, gördüğünüz gibi krem şantiyi hemen hazırladığımız sütü çekmesini bekleyen kekin üzerine ekledik. Bunu buzdolabına koyup iki saat kadar dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra üstüne kremayı ekleyeceğiz, e, karameli ekleyeceğiz. Karameli ekledikten sonra da süs olarak gördüğünüz hazırladığımız şeyi üstüne sıkacağız. Bu kadar. E, tat testinde görüşmek üzere, bay bay. Yaklaşık bir buçuk iki saat oldu ve krem şanti hala soğumadı. Biz de gidip soğumamışken üstüne karameli ekleyeceğiz. Hani çok da umurumuzda değil bu saatten sonra açıkçası ne olacağı. Ümitsiz oldu. Sağlık olsun. E, şimdi buzdolabına doğru yola çıkalım. Kar- karamelimizin son hali böyle. Bizim mutfak buz olduğu için şu an bayağı şey.
Vursam tencere kırılacakmış gibi hissediyorum. Ee, hemen onun sağında da <laughs> krem şantisi donmamış. Hala cıvık, hala cıvık olan ee, trileçemiz var. İnşallah karamel ekledikten sonra daha güzel olur. Temennimiz var. Ne oluyor lan? Bakın karamel. Oh my god. Arkadaşlar dediğimiz gibi inşallah siz böyle <laughs> bu tarife uygun yapmazsınız da sizinki çok çok daha güzel olur. Son halini e, çekeceğiz. İlk önce karameli nasıl kekimizin üstüne yedirdiğimizi de gösterip ondan sonra krem şantimiz de şurada. Onunla da süsledikten sonra poşetimiz <laughs> on, onunla da süsledikten sonra tadım testine geçeceğiz. Tadım testinde yemin ediyorum çok dürüst olacağım. Hepimiz öyle. Ee, tadım testinde yok, tadım testinde değil. Karameli dökmeye yakın videoyu tekrar açarız. Ee, karameli yaktık. <laughs> Değişik bir şekilde karameli sürmeye çalışıyoruz. Hep şunu kullanmak istedim hayatımda. Bugüne kısmetmiş. <laughs> Neye gülüyor?
Olmaz olmaz ya. Kaşıkla süreceğim. Hazar olmaz olmaz.
Değil mi? Dur, son şunu şey yapayım.
Çok kötü yaptın. Bok ettin onu ya.
Pekmez gibi oldu ya. Karamelden çok pekmez oldu. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Oo, yandı.
Karamel az. Kadının verdiği tarife tüküreyim ben.
Bir de dört milyon izlenmiş. <laughs> Görün arkadaşlar yapmadan önce. Sürmek istemedim biliyor musun karameli? O derece kötü.
Mozaik kek arkadaşlar. Öyle de. <laughs> Peki tiramisu yaptım, mozaik keke döndü.
<laughs>
Abi çok kötü oldu ya. Neyse. Abi tarife uyup yapmayın ya. Valla bilen biri varsa ona sorun, öyle yapın gerçekten.
Kendi kafamıza hesap kitap yaparak yapsaydık vallahi daha iyi olurdu.
Aynen. Kadının tarife uyduk.
Tahmin etseydik hiç olmazsa ne olabilir?
<laughs> Hani sonu şu.
Güzel gözüküyor mu orada? Şaka maka güzel gözüküyor.
Yo, görünüş çok güzel de.
Yeter. Bıçak.
Bir de utanmadan bunu keseceğim mi? Soğusaydı bari biraz ya.
Bıçağımız. Hareketler yapmayalım, bir yerimize girmesin bıçağımız. Keki hala görmedim. <laughs> Allah çarpsın. Krem şantiyi kesiyorum şu an. Olsun. Krem şanti de şekil alsın. Allah. <laughs> Ya bak. Abi krem şanti donmuş. Krem şanti donmuş.
Aa, ay.
Çok kötü oldu, midem bulandı.
<laughs>
<laughs> Abi böyle video fikrinin içine tüküreyim.
Ay yazık ya. Arkadaşlar hani demeyin sakın israf ettiniz için.
<laughs>
Çöpe atacaksınız, hayır yiyeceğiz yine de.
Evet, onu yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Şarjım yüzde beş. Kapanışı yap artık.
Allahu Ekber. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Rica ediyorum, izleyenler de beğenirse sevinirim. Yorum da atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.
De püf noktaları söylesinler.
Püf nokta yapmayın. Tarife uymayın bir de.
Tamam.
Bir de yapmayın. Trileçe yapmayın. Gerek yok. Başka bir şey yapın.
Tam kapatıyorum.
Kapat.